Bu rectus'tu. Yanlış.
Evet.
Evet evet. Şimdi buradan sinüs sagittalis superior'u görüyoruz. Ee, burada sinüs confluensumları iki tarafta. Şu sinüs rectus. Bunlar sinüs transversuslar. Bu sinüs occipitalis. Şu ortaya batırdığı zaman da e, falx cerebelli. E, burada sinüs marginalis. Sinüs transversus burada devam ediyor. Ee, burada sinüs petrosus superior, petrosus inferior da burada. Yani şu tarafta da var.
Bir daha gösterebilir misin?
Sinüs petrosus superior, sinüs petrosus inferior, e, sinüs sigmoideus ve e, başka da burada sinüs.
Hı hı.
Bir de şurada en sondaki sinüs var. O da sinüs sphenoparietalis.
Sinüs.
Bunlar sinüslerde. Şimdi arterlere geçiyorum. Bu arteria carotis interna. Buradan arteria e, superior cerebri, arteria cerebri posterior. Bu arteria superior cerebelli. Burada labirenti var. Bu AICA, bu da PICA. Burada iki vertebralisler birleşerek burada baziller arteri oluşturuyor. Bu, buradan çıkan da arteria spinalis.
Communicans posterior.
Hayır, arteria spinalis anterior.
Tamam.
Aynı zamanda şuradan communicans posteriorlar var.
Tamam.
Communicans anteriorları görmüyoruz ama şuradan şuraya belki batırabilir şu en tıptaki 9 o da oftalmik oluyor.
O da oftalmika.
Bir de şurada şu 9 numaradaki şu en içte batıracak
Communicans posterior.
O
O
burası.
oftalmik.
Bu arteria oftalmik oluyor.
o oftalmik. Communicans posterior bir daha gösterelim.
Communicans posterior şuralar.
Tamam.
Communicans anteriorları zaten görmüyoruz. Bir de şurada arteria meninge media var. Ya var ya.
2 3.
Şurası sinüs intercavernosuslar. Buradan sinüs intercavernosus'un zaten sadece sinüs intercavernosus'un posterioru.
Anterior.
Anterioru göremiyoruz.
Anterior bu posterior göremiyorum.
Hayır.
2 3.
Sen çekme çekme. Sinüs cavernosus anterior burası. E, posteriorunu göremiyoruz. Burada e, ramus communicans posteriorlar var. Anterioru göremiyoruz. Sadece şurada 9 numaraya batırsa arteria ophthalmicus diyebiliriz.
Tamam.
Bir de şurada onu söylemedim. Arteria meninge media var.
Hı hı.
Başka sinüs sagittalis superior, sinüs sagittalis inferior. Burası falx cerebri. Buraya batırırsa tentorium cerebelli deriz.
Evet, bir de şurada gösterelim şeyleri.
Neyi? Ha şöyle mi?